Evet arkadaşlar, bugün bu oyunu oynayacağız. Hemen girelim şuradan. Şu arabayı seçelim. Bu araba arkadaşlar, oyuna para vermedim. Sponsorluk yoktur. Söyleyeyim. Bu oyunu sanırsam reklamsız. Tabii internetimi kapatırsam. İnşallah oyunu oynarken internetim gitmez. Yoksa videoyu nasıl yüklüyorsun? Lan evde Wi-Fi var. Çarptık. O kadar hızlı gidiyorduk ki çarptık. Yok abi, frene basmıyorum. Bana ne? Burada mı fren? Abi fren burada. Adamın kafası gitmiş. Burada fren mi olur? Ama harbiden buraya basınca oluyor ha. Şöyle gidelim. Belki bir dahaki videoya Brawl Stars oynarım. Hiç belli olmaz arkadaşlar. Artık normal oyun kanalıyım. Şöyle dur. Oy. Çok sıyırdık. Çok sıyırdı. Çok konuşamıyorum. Çok sıyırdık. Şuradan da. Hani kanal açmak o kadar zor ki. Artık kolay kanal açıyorum arkadaşlar. Kanal açmak bana göre çok kolay. Size göre zor olabilir ama bana çok kolay. Çünkü benim telefon telefon. Çünkü benim cihazım telefon, tablet değil. Ya da bilgisayar değil. Bunu nereden oynuyorum? Veya nereden indirdim? Bu oyunu nereden aldım? Veya indirdim. Bu oyunu almadım. Sadece indirdim Play Store'dan. Yani o kadar da şey olmayın. Çocuklu olmayın. Şimdi gitmeye devam da. Bu araba kaç kilometre gidiyordu ben bunu da. Acaba günlük bonus alabiliyor. Aa. Acaba günlük bonus alabiliyor muyum ya? Ya yanlışlıkla araba gidiyorum.
Dün oynamıştım bundan. Bu güzel ama para veriyor. Burada ödül var. 5000 TL'm var. Şöyle sonsuz tek oynayalım. Bakalım kaç skor yapacağım. Benim en yüksek skorum anneannelerde yapmıştım. 18 veya 17 bin olması lazım. Sanırsam 18 binde. Şimdi hala basıyorum abi. Ya bas bas bas. Combo 2, combo 3, combo 4. Sonra çarpıyorum zaten hep. Tekrar oynayalım. Hele bas. Bas bas. Start TV. Nala. 130. Aa.